Evet.
Orada orada orada.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Dikkat. Yakar.
Dokun geliyor.
Lan adam sıkışmış duvara. <laughs> Duvara sıkışmış. <laughs> Sıkışmış sıkışmış. Oo! <laughs> Kanka. Kendimi deli ettim Emir.
Mitte mitte Ömer, mitte mitte.
Bu kim? Oğlum o kimdi kanka? İleriden sağ yapacaksın. <laughs> Sinyal veriyor bir de buna koydum. <laughs> Sol sol sol.
Düz mü?
Düz sol sonra.
Yani düz. Ha şimdi buradan sol.
He sol. Yeşil oğlum sen kırmızıda kırmızıda her şeyde geçiyor ne? Oy bak şu an tam harbi o belediyeli dönüşü yaptın kanka.
Bak düzgün dönüş yaptım ben.
<laughs> Öleceksin.
<laughs>
O da geniş ha.
Hadi ölsün şunlar çabuk.
Biri alsanız abi şuradan ya.
Abi milletin ölmesi lazım ya. Aa!
Ultim abi.
Azalım millet şunları.
Emir buradan bir düşünce en alta düşeceksin ha.
Botla yan yana gidiyorsun.
Hayır hayır hayır. Oraya atlasan çok iyiydi.
Nasıl şey yapıyorduk bu oyunda? Ha? Oğlum Emir hikaye neydi lan öyle?
Al. Of valla.
Hikayeyi izledim abi, sardı. <laughs> Oğlum ekranı.
<laughs> Gel gel ekranıma gir. <laughs>
<laughs>
Sadece kurbanlar.
Alo.
Ne oldu lan?
Çabuk.
Aa!
Oğlum bu ne lan?
Aa.
Şey, Stranger Things abi.
İyi.
Lan nereye gittiniz?
<laughs> Emir'in sesi bak lan, öldüm. Aç aç.
Kanka yerde bir şey vardı sanki. Dur, dur açayım.
Oğlum.
Ne oluyor oğlum?
Aynaya gel, aynaya gel, aynaya gel. Abi bloklama, öleceğiz.
Aynada.
Beni bloklama Alif, let's go.
Let's go.
Abi.
Allah.
Ya abi bloklamayın. <laughs>
Beni bloklama Alif, beni bloklama Alif.
Abi.
Geç hadi geç.
Lan arkadakiler.
Ya Allah Allah. Bak ya.
Ya.
Bak. Abi bunu kim açtı ya?
Oh. Gel gel aynaya gel. Emir ne oluyor lan? Selamünaleyküm. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Abi gir gir.
Çalıp çıkmak değil.
Ne? Bu ne?
Emir! <laughs>
Bafra. 120 dolar çaktım ona ben. Ben orospu çocuğu. Kesti ben o 120 dolar ceza. Orospunun çocuğu.
TikTokçu var bak bak.
Haydi haydi bin bin. <laughs> Müşteri kalmadı hadi ya.
Sürüşe bak.
Kanka adam şuraya çıkamadı daha ya. Bak 3 kere deniyor ya.
Oğlum ben niye yaşıyorum? <laughs> Lan ya.
Bak. Ne yapayım abi böyle?
Sikim. Gör hepsini gördüm.
Smoke işi girmiş olabilir yakınım.
Üstüme yapıştı, kır kır.
Bu ne ber kafa? Ya nasıl?
Ya kırsana, ateş et üstüme. <laughs> Adam odama soktu oğlum oku.
Adam da pikledi senin arkadan. Nasıl gireyim?
Kanka burnuma girdi ok, gördün mü?
İçeri kim?
Ya orospu çocuğu. Senin de ananı sikeyim.
Bırak.
Senin de ananı sikeyim. DM attım amına koyayım.
Ya orospu çocuğu evladım ya.
Lan.
Nasıl maga? Steroid. Şey canavar canavar Samet amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim, aynı bu arada ya. Aynı lan bu arada. Tıpatıp aynı ya. Boy moy falan. <laughs> Ananı sikeyim. Şimdi aklıma geldi. Kanka her lobiye döndüğümde amına koyayım karşılaşma bulundu diyor çünkü kafa psikolojim bozuldu amına koyayım.
Bir Samet. Canavar Samet. Saçları kıllı. Gider mi kıllı mıllı? O ne?
Ben kör olma.
Ananı Strange'ini sikerim amına kodumun, portal açar ananın amına girerim ya.